Merhaba arkadaşlar, Gamers Türk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugün Scary Doll adlı bir oyun oynayacağız. Bu tabii ki de bizim e, meşhur In The First'ın oyunlarından arkadaşlar. Smile X Corp'un yapımcılarının yapmış olduğu bir oyun. Ama mükemmel bir menü tasarımı var şu anda arkadaşlar. Ben böyle bir menü tasarımı hayatımda görmedim. Yapamam da yani. Scary Doll yazmışlar ve play tuşu koymuşlar. Güzel. Ama genelde In The First şey yapıyor. Oyununu yayınlıyor. Daha sonrasında menü tasarımlarıyla falan ilgileniyor. Bakalım bunda da daha sonra güncellemelerle buralara bir şeyler eklenir diye düşünüyorum. Play tuşuna basalım. Abi adamların hakkına girmişiz bu arada. Ayrı bir <laughs> menü yeri yapmışlar bu arada. Ee, şöyle Scary Doll yazıyor ve burada bir tane küçük bir e, bebek var. Korkunç oyuncak bebek. Satın alma işlemlerini geri yükleme başarısız başlatılmadı diyor. Çünkü internet yok. Ee, oyunumuz bu şekilde. Ayarlara tıklayacak olursak bu arada Türkçe dili var. Güzel. Baş, bakalım neymiş görelim. Keşfet kolay, normalde çok zor. Yüksek kalite. Aç. Evi korkmadan keşfedebilirsiniz. Claire seni göremez ve duyamaz diyor. O zaman normalde oynayacağız. Burada diyor ki şöyle net görün. Claire koşabilir ve seni kovalayabilir. Claire kapı ve eşya seslerini duyabilir diyor. Sıkıntı. Duyması çok büyük sıkıntı. Bunun tipini değiştirebiliyormuş. Ha, ama bunlar kilitli. Yüksek kalite dedik. O zaman normalde manyak gibi bir oyunumuza ilkini bir başlatalım. Neymiş görelim. Ee, birkaç ta sonunda birkaç tatil daha alemi görmeye dört gözle bekliyorum. Nasıl çeviri lan? Neyse. The Scary Doll's House. Ulan ev tasarımı aynı ha şeyle. Aha. O ne oğlum? Arabayla var ya drift show yapıyoruz yemin ediyorum. Bu arada buzlu suya düştük. Buzla kaplı suya. Gün bir. Neler olduğunu öğrenmem lazım. Mantıklı. Abi Squid Game karakteri vardı orada. Aa, onu görmedim. Onu mu eklemişler? Fark etmedim onu. Aa, bu arada oyun başlamış. Ben hala bekliyorum. Arabamız buraya düştü. Kilit donmuş. Kilit G G. Bu ev aynı ev bu arada. Öbür oyundaki. Bu tepeden tırmanan canavarın oyununda. Kapıyı açmak için bir anahtar gerekiyor. Hadi anam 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 dolanıyor oralarda. Küçük oyuncak bebekten kaçıyoruz. Öyle bir şey var mı ya? Burada küçük bir oda var. Küçük bir delik. Kapıyı açmak için anahtar. Anahtarı nereden bulacağız acaba?
Anahtar anahtar. O zaman büyük ihtimalle anahtar şurada olabilir. Arkamdan bir şey geliyor ama. Kapıyı açmak için sertçe it dedi ve ittim. Pompalı tüfek mermisi. Ne oluyor oğlum? Samanı burada çıkarabilirsen diyor da bu ses ne? O ne lan? Yukarıda bir şey var. Kilit var. Kilidi kırmam lazım. Tamam, buralarda hiçbir şey yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Lan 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 lan. Lan küçük. Lan hoş. Oğlum küçücük çocuk kovalıyor ya. <laughs> Tatlış. Ne haber lan? E sen beni sabaha kadar kovalayacak mısın böyle? Ben bundan nasıl kaçacağım? Oğlum her yer kapalı, bu ne? Ay kafama. Abi küçücük bebek kafama vurdu. Hedefe ulaşmak için altmış saniye. Abi Squid Game. <laughs> Şaka gibi. Sen, sen şaka yapıyor olmalısın.
Green light. Red light.
Abi şaka mısın sen?
Green light. Red light.
Abi?
Green light. Red light. Green light. Bye bye.
Abi bu ne, bu ne? Bu ne oğlum? Squid Game'in oyununu burada ne işi var? Neyse. Güzel ayrıntı olmuş. Hocam güzel ayrıntı da anahtar nerede? Anahtarı bilen var mı? Bu ne? Ha, buna basacağım. Hızlanıyoruz şu an. Evin çatısına mı atlayacağız acaba? Galiba öyle yapacağız. Hazırım. Woohoo! Aha çatıdayım. Ha, vallahi evdeyiz. Girdik. Tamam. Claire'in günlüğü. Sevgili günlük, babam işten uzak kalmak için çift çiftlik mi o? Çift gitti. Aa yok. Kalmak için gittiyse hayattan döndü ve bana bir oyuncak bebek getirdi. O çok tatlı ve bundan sonra en iyi arkadaşım olacağız. Diyorsun ha? Hop! Oğlum nereden geldin? Sen dışarıda değil miydin? O ne elindeki? Ya abi gene mi yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız ya?
Bir de toplanmışlar, beni izliyorlar.
Green light.
Red light.
Red light. Green light. Red light.
Oğlum boş yapma, hadi sal gideyim ya.
Green light. Bye bye.
Bye bye. Oğlum ya, eve ne güzel girmiştik, şimdi bir daha mı aynısını yapacağım? Gün bir deyip duruyor. Gün, gün işlemiyor he. Gün vallahi işlemiyor. Atlıyorum. Woohoo! Adam bir de kendi çevresinde bir tur takla atıyor. Ne oluyor oğlum dışarıda? Adam Fast and Furious çıktı yemin ediyorum. Beni nereden buldu bu? Anahtarı bulmam lazım. Saklama yeri yok mu? Ya yapma ya abi, yeşil ışık kırmızı ışık oynamak istem, sal beni sal. Allah'ım yarabbim, şu oyunu oynamaktan.
Green light. Red light.
Burada öldüğümde galiba gün ikiye geçiyor.
Light. Red light.
Değil mi?
You lose.
Bir deneyeyim. Sen kaybettin dedi. Ateş etmedi ki. Hocam ateş etmedi. Ölmedim. Alo. Ha, gün iki oldu ama ben ateş etmedim ki.
Bugün ileri
Allah Allah. Oğlum gene mi atlayacağım Allah'ım? Benim bu kısa şeyi açmam lazım. Bir kapı mapı açmam lazım ki atlayabileyim. Zıplamaya hazırız. Hoba. Ya ama yani abi bu bir sıkıntı var abi. Ben her girdiğimde bu adam karşıma çıkıyor ya.
Light. Red light.
Oğlum bu ne oğlum, dalga mı geçiyor benimle?
Green light. Red light. Green Red light. Green light. Red light.
Dalga geçiyor benimle ya.
Green light. Bye bye.
Hehe. Para para pa. <clears throat> Tamam. Tekrar hayata geri döndük ama yani artık ölmek istemiyorum. Evi araştırmak istiyorum. Bu bebek dışarıda dolanıyor. Ben eve için, içine girince o da giriyor. Anlamadım ki. Sen ne anlama kaldı? Atlıyorum ama. Ben buraya her atladığımda eleman da geliyor. Bana farklı yerden giremiyoruz mu? Yo. Anahtarı bulmam lazım. Nasıl bulacağız? İçine mi doğuyor anlamadım ki. Sevgili günlük Emily gece garip bir şey olduğunu söyledi. Garip bir sesin onu uyandırdığını söylüyor. Uçlarında babasına yatak odasının kapısına gitti. Babamın Rosa'yı göstermek için kasadan bir şey çıkardığını gördüğünü söylüyor. Acaba bundan bana sonra hiçbir... Tamam. Kasa. Anlaşıldı. Geliyor gene bak. Gene geldi bak. Gene geldi. Sen seklendim. Onun sesi değil mi bu? Ayak sesi. O nasıl ayak sesi oğlum? Şarkı çalarak mı ayak sesi yapıyor bu? E, geldi dibimde mi bekliyor şu an bu? E şimdi? Ha, yukarıda totem var. Onun sesi. Ben de çocuk geldi. Onun sesi geliyor zannettim. Ayak seslerimi duyabiliyor muydu bu? Duyabiliyor. Çok zor, çok zor. Ben böyle bir zorluk görmedim. Aha. Aha, ne yapıyor? Game over olduk. Beni bir yere götürüyor. Nereye götürüyorsun? Ha, Harry Potter yapıyor. Ne yapıyor oğlum bu?
Ne yapıyor? Aa, bizi de oyuncak bebek yaptı galiba. Aga. Tehlikeli oyuncu, teşekkürler. Adam oyuncak yaptı bize. Evet sevgili YouTube, bugün Scary Doll'un şöyle bir ön bakışını attık arkadaşlar. Eğer oyunu bitirmemi ve daha fazla oynamamı istiyorsanız sizden beş bin like'ın üstüne bir like oranı bekliyorum. Eğer gelirse devamını da çekeceğim arkadaşlar. Zaten versiyon bir nokta sıfır sıfır daha çok yeni oyun. Ee, yine edeceğiz. Hep eğer oyunu indirmek istiyorsanız açıklamayın linkini bırakacağım. Ücretsiz olarak Google Play'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.